Merhabalar, bugün bamya ile hazırladığım tarifi paylaşacağım sizlerle. Büyük boy bamya kullandım tarifin hazırlanışında. Genellikle bamya ne kadar küçük olursa fiyat o kadar artıyor. Ben bugün sizlere nefis bir tarif paylaşacağım. Eminim daha önce hazırlayanlar bilirler lezzetini. Genellikle bamyanın sadece uç kısımları alınır, doğranmaz. Bamyalar biraz büyük olduğu için ben doğrayarak hazırladım. Doğradığım bamyayı kaseye aldım. Tarif için bir tane kuru soğan kullanıyorum. Her yemeğin olmazsa olmazı. 2 tane domates. Tencereye doğramış olduğum bamyayı ekledim. Soğan ilave ettim. 2 diş sarımsak. Doğradığım domatesler. Bir tane limonun suyu, 1 tatlı kaşığı kadar biber salçası, 1 tatlı kaşığı kaya tuzu, zeytinyağı, kaynar su ekliyorum 1 su bardağı, bir tane kesme şeker. Tencerenin kapağını kapattım, ocağa aldım. Tencere ısınana dek yüksek ateşte ısındıktan sonra kısık ateşte pişiriyorum yemeği. Ara ara kontrol ettim karıştırmadan. Yemek pişti. Ocağın altını kapatıyorum, soğumaya bırakıyorum. Hazırlamış olduğum tarifi servis tabağına alacağım. Çok çabuk pişen, çok da lezzetli olan hafif mayhoş tadıyla sevenlerin tabak tabak yediği bu tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Umuyorum sizler de hazırlayıp sevdiklerinize ikram edersiniz. Üzerine biraz yoğurt gezdirdim. Biraz da pul biber.
Afiyetle yedim. Bugün sizlerle dilimin döndüğü kadar bir tarifi daha anlatıp paylaştım. Umuyorum ki anlatırken sizleri sıkmadım. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.